İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Hocam buyurun.
Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, onu söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, onu söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesem seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesem ya Resul seni? Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesem seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ya Resul seni. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar. Buğulu gözlerden dökülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çölleri aşarak, lebbek sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Biter bütün derdim çilem, canlar cananı Muhammed. Canlar cananı Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed hu. Ala Resulina Muhammedin salavat.
Allah sizlerden razı olsun. Rabbim şimdiden haccınızı mebrur eylesin. Lebbeyk nidalarıyla varacağınız Kabe'de Rabbim annemizden doğduğu günkü gibi günahlarımızdan arınıp tertemiz memlekete dönebilmemizi nasip eylesin. Salimen gidip ganimen memleketimize gelmeyi nasip eylesin. Haccınızı mebrur eylesin. Sa'yinizi meşkur eylesin. Zembinizi mağfur eylesin. Rabbim razı olduğu kulları zümresine sizleri dahil eylesin. Şu an en bahtiyar kullardan olan sizler, Duyufur Rahman olarak, Rahman'ın misafirleri olarak, men hacce lillahi ve lem yerfus ve lem yefsuk, raca'a ke yevmi veledetu ummuhu'nun muhatabı olarak kim gereklerini yerine getirerek Allah için hac ederse, oradan dönerken annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olarak döner müjdesine mazhar olabilmenizi nasip eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi daimen eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaye önderimizden nazlı nazlı dalgalandırabilmemizi nasip eylesin.
Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Önce varacağınız Medine-i Münevvere'de, Yeşil Kubbe'de, Ravza'da, Kubbe-i Hadra'da Peygamber Efendimiz'e selat edebilmenizi, selam edebilmenizi nasip eylesin. Peygamberimizin hesap gününde Livaül Hamd ismi sancı altında haşr-ı cem olabilmemizi nasip eylesin. Bizlerin de Peygamber Efendimiz'e selamımızı arz etmenizi istirham ediyoruz. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Akabinde geçeceğiniz Mekke bölgesinde, Kabe'de tavaf edebilmenizi, sayılar yapabilmenizi, kana kana zemzem içebilmenizi, Arafat'ta vakfe yapabilmenizi, Mina'da şeytan taşlayabilmenizi, Müzdelife vakfesi yapabilmenizi, ziyaret tavafı yapabilmenizi, akabinde veda tavafı yapabilmenizi, mebrur bir hac ile memleketinize dönebilmenizi Rabbim nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.